Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Roblox'un devamını getirelim dedik.
Bugün sizlerle Roblox'un
Baştan geldiğimiz kadar yapmadık. Baştan başlattık.
Yo geldiğimiz kadar.
Heh. Geldim.
Şimdi ilk ben oynayacağım.
Evet, Serdar başladı. Devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Olmadı.
Olmadı. Önce ses çok çıkmış. Önceki Roblox'umuzda sesimiz duyuyam- duyulamamış. Son hakkım. Herkesin üç hakkı var. Serdar geçemedi.
Sıra sıra Türker'de.
Şimdi bana verdi. Evet. Geçtim.
Türker kolayca geçti.
Evet. Aa, oraya ne yap? Sarıya değmeyecek miydik?
Evet.
Çok zor. O çok zor ama bu ya.
Şimdi ben de
Bak yapamayacağım, çok zor. Ben taktik buldum. Son hakkın. Şimdi ben de tekrar. Ah be, oraya yetişmiyormuş. Denedim. Eh.
Türker ilkini geçti. Diğerleri zaten çok kolay. Yavaşça git.
Yavaş yavaş.
İşte yine zorlaştı.
Aa, hayır.
Aa, son anda.
Ya başa mı dön?
Doğru sende. Ee, başa döndü ama pes etmek yok.
Evet.
Yine buraya geçtik. Diğerini de böyle geçtik. Roblox'un devamını istiyorsanız getirelim.
Burayı denemeyeceğim. Ve geçtim.
Sıra bende.
Dur. Geçen bir daha oynamayayım.
Doğru.
Ne yapacağız? Heh.
Aga be. Şimdi bende.
Serdar'a verdik.
Olmadı.
Ha, düz gidecekmişiz orada.
Sonuncu da olmadı.
Dur. Dur basma bir şeye.
Ya şurayı kapatamıyoruz ha. Hep canımız sıkıyor.
Şuraya basma o zaman bak. Şuradan yapabilirsin. Evet, Serdar tekrar oynuyor. Şimdi merdiven geldi. Geçti Serdar.
Şimdi Türker'de Türker'de devamını getirecek.
Ben de yine merdiven o kadar kolay değilmiş.
Oo! Şuraya atlayabiliyorsun. Şu pembe bölge var.
Ha. Ben de merdivenden merdivene atlıyor sandım. Roblox'ta parkur değil başka bir şey istiyorsanız çekebiliriz. Herhalde şey yapacağız. Oy, düşecektim. Sonda düşmeyelim. Evet.
Helal. Türker hızlıca geçti. Türker'in bir hakkı daha kaldı.
Hayır, iki.
Doğru.
Bir.
Orayı. Şimdi sıra.
Serdar'a verdim. Parkurlar çok uzun. Hepsini bitiremeyebiliriz parkurların.
Ama bitirmeye çalışacağız.
Abone olmayı ve like atmayı da unutmayınız. Bugün maalesef tekrar Çağlar'la Erdem yok. Ama bir dahaki Red Ball dörtte onlar da yanımızda olacak. Abone olmayı unutun. Abone olmayı unutmayınız dedi.
Son hakkım.
<laughs> Hey.
Son hakkım.
Tamam.
Bunda ne yapacağız?
Aa, geçtik. Hala şu boşluklara gel gelmeyeceksin.
Ha, sarıya ver. Hayır, sarıya değmeyeceğiz. Bak sarıya. Ha dur, boşluklara mı gelmeyeceğiz? Deneyeceğim, bu sayılmıyor.
Evet, boşluklara. Ama çok zor.
Dur, taktik buldum.
Evet, Türker çok hızlıca geçti. Türker'in son iki hakkı. Türker kolayca geçiyor bütün hepsini.
Aa, ne oldu?
Son anda geriye gitti Türker.
Değmedim ama orada ya.
Türker şimdi bana verdi.
Değmemiştim orada ama.
Bir taktik deneyeyim dedim. Dur, bu sayılmaz.
Son iki hakkı Serdar'ın, son bir hakkı.
Dur, bu sayılmaz.
Hayır.
Ben de hala çok iyi gidiyoruz. Olmadı. Şimdi Türker'e verdim tekrardan. Türker oynuyor.
İyi gidiyoruz. Sonuncusunu da geçtik. Bitti.
Ve şu an Türker tekrardan üç hakkı başladı. Galiba o koyu yeşilleri değil.
He.
Aynen. Bunu anlamak için yaptık. Bu sayılmıyor. Türker kolayca geçti galiba.
Oy.
Türker son anda kaybetti.
Son iki hakkım. Ama sonuncusunda kaybettim ya. Ya son bir hakkım.
Son bir hakkı Türker'in. Türker son bir hakkını da yiyecek.
Ya ama o sonuncusunda nasıl oldu ya? Bir daha parkur istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Belki Roblox'un başka şeylerini de yaparız. Tek bu değil.
Bana da aynısı oldu.
Bak sonda oldu değil mi?
Son bir hakkım.
Sonda. Son hakkı bakalım geçecek mi? Olmadı.
Yine son, sonda bana da aynısı oldu Türker'le.
Ya değmedim orada ya. Neydi sayıyorlar? Allah Allah, bu ne? Bak. De.
Çok iyi gidiyor Türker.
Uzağa atlayacakmışsın, anladım.
Türker. Buraya yani kolayca geçilir. Burası çok zor. Çok yavaş Türker. Çok yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş. Evet.
Ay, zormuş bayağı. İki tane kaldı. Evet.
Türker geçti. Türker çok iyi gidiyor şu an. Türker çok iyi. Hepsini teker teker geçiyor şu üst.
Ne be? Oy. Hayır.
Türker çok iyi gidiyor. Türker bitirdi.
Oy.
Devamını getirmeye çalışıyor.
Bayağı parkur geçtim.
Türker çok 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 iyi geçiyor.
Evet.
Burası da kolay. Birisi galiba yere düştü.
Oo.
Türker har çok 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 iyi gidiyor. Türker burayı da çok kolay bir şekilde geçti.
<laughs> Tüm parkurları bitiriyorum. Bak burada denemek için.
Aynen burada denemek amacıyla aynen böyle gidecekmişiz.
Oy, son bir hakkım.
Üstlerinden atlayacağız.
Adam geçelim. Aa!
Bende. Yok değil.
Ha, doğru.
Üç hak tekrardan başladı. Son iki hakkım. Son bir hakkım. otuz altı elmasımız oldu.
Ya!
Aslında
Orada zıplamamız mı gerekiyordu ya?
son iki hakkım. Son bir.
Son bir hakkın. Zıpla orada.
Şimdi tekrardan üç hakkım başladı.
Evet doğru.
Son iki hakkım. Son bir hakkım. Yavaşça geçelim. Aa, geçtik.
Son bir hakkında geçeceğiz. Sonra da tekrar üç olacağız.
Evet, tekrardan üç oldu. O pizzaların üstünde.
Serdar geçiyor.
üç yüz kırk dokuz.
Şimdi bunların üstünden atlayacağız herhalde. Evet. Oo, nasıl kaldı aşağıda? Son anda tutundu merdivende tırmanır gibi. Serdar burayı da geçti. Oradan atlamayacağız.
Son iki hakkım.
Aşı yandan geçsene.
Yanda da atlayamayız ki. Bu çok kolaydı.
Serdar başarıyla geçiyor.
Çok kolay buralar. Şimdi bura, buralarda ben biraz zorlanıyorum. Son iki hakkım. Devam ediyorum.
Atla direkt.
Galiba bunların üstü.
Serdar başarıyla geçiyor. Ben olsam çaprazlama giderdim. Çaprazlama git. Şans ölmedin az önce zaten.
Son bir hakkım. Onda da üst üste gitmek istiyorum. Evet, geçtik.
Serdar son bir hakkına geçiyor.
Biraz hızlı hareket edeyim dedim. Son bir hakkım. Biraz hastayız ikimiz de.
Evet, öksürüyoruz.
Türker şu dizi biraz çeksin.
Serdar geçiyor.
Küçük küçük geçtik şimdi. Bütün hepsini. Son.
İki. Son bir.
Son bir.
Son birde geçiyorsun hep ya. Biraz bana ver.
Evet. Aa, bunda şeyleri mi devireceğiz?
Son iki.
Yine geldi. Çok iyi gidiyorum şu an.
Evet.
Son bir.
Son Serdar.
Evet, şu an Türker'de. Türker aldı. kırk sekiz elmasımız olmuş.
Evet. E, iyi elmasımız var.
Oo.
Zemin ikiye geçtik.
Oo.
Burada bitirelim mi?
Aynen burada bitir.
Burada bitirelim. Zemin ikide e, buradan sonra parkurlara devam edeceğiz sizinle. Görüşürüz. Cansınız. İyi ki varsınız. Abone olup like atmayı unutmayınız.